Selamlar arkadaşlar, Seçmeye hoş geldiniz. Ben Hakan ve bir Hearthstone rehber videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda daha önceki bölümde anlattığım gibi arena ile alakalı bir rehber yapacağız. Çok detaylı olmayabilir. Çünkü kartlarla alakalı detaylı bilgi vermek için zamana gerek oluyor. O kadar da uğraşamayacağız. Şu arena butonuna bastık ve karşımıza böyle bir şey geldi. Birazcık altın biriktirmiş olmanız gerekiyor. 150 altın biriktirmiş olmanız gerekiyor şöyle. Anca arenaya girebiliyorsunuz. Ama oyuna yeni başlamışsanız eğer zaten ilk arenaya girişiniz bedava olacak. Ancak şöyle bir şey hatırlatayım size. Arenaya hemen girmeyin. Çünkü arenada karşınıza çıkacak rakipler genelde oyunu bilen rakipler oluyor. Oyunu bilen derken de öyle yani az buz bilen değil, bayağı biliyorlar. Gerçi şu an oyun telefona geldiğinden beridir çok fazla bilmeyen rakiplerle karşı karşıya kalıyorum. O yüzden mesela maç çok basit geçiyor. Karşı taraf saçma kartlar atıyor falan filan. Belli oluyor yani yeni ilk defa oynadığı. Ama arenada bunlarla çok sık karşılaşmayabilirsiniz. Çünkü arena gerçekten zor bir kısım oyun. İlk arenada bedava gireceksiniz. O yüzden ziyan etmeyin. Bence diğer kısımlarda iyicene bir oynayın, iyicene bir alışın. Nasılmış, nasıl oynanması gerekiyormuş. Her bir karakterinizi 10. level'a getirin bir. 9 tane karakter var. Her birini 10'a getirin. 10'a getirmeden önce zaten kart gelmiyor fazla. Pardon, kartlarınız çok eksik oluyor. O eksik kartlarla zaten bir şey yapamazsınız şeyde. Ama mesela arenada eksik kart diye bir şey yok. Neyse biz girelim bakalım. Bu arada parayla da yapabilirsiniz. Mesela ben Avrupa serverında olduğum için Euro üzerinden görünüyor. Telefondan açarsanız burası TL olarak görünür. Şimdi 150 altınımızı verelim. Bizim birikmiş paralarımızdan. Şimdi açtığımız zaman böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Ne görüyoruz biz burada? 3 tane karakter, 3 tane hero görüyoruz. Bize bunlar da random olarak geliyor. Her zaman değişir. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Bunlardan bir tanesini seçtiğiniz zaman choose diyorsunuz arkadaşlar. Dediğiniz zaman o karakter kesin geri dönüşsüz bir şekilde seçilmiş oluyor ve o karakterin üzerinden O arena oyununuzu yapacaksınız demektir. Şimdi hangisini seçeceksiniz? Neye göre seçeceksiniz karakteri? Bunu şöyle kabaca söyleyeyim. Karakterleri aslında genellikle değişik seviyelerine göre değişik şeylere ayırmışlar. Kategorilere ayırmışlar. En çok arenada başarılı olan karakter hero diyelim, Mage, yani Jaina. Ondan sonra diğerleri içerisinde böyle kendi aralarında gruplandırıyorlar. Mesela nedir? Rogue, Paladin, bunlar da iyidir. Shaman biraz iyi değildir. Warrior çok iyi değildir. Ondan sonra Priest çok iyi değildir. Ne var? Druid iyidir. Bunları sebepleri de daha fazla şey var. Oynanabilirliği daha iyi bunların. Şimdi ben ya Rogue seçeceğim ya Paladin seçeceğim. Hadi Paladin seçelim. Daha önceki elimde de Paladin gelmişti. Paladin'i seçiyorum. Şöyle bastığım zaman Choose'a seçilmiş oldu. Buraya yerleşti Paladin. Şurada sizin mana curve dedikleri mana eğrisi. Hangi mana seviyesinden kaç tane kart aldığınızı burada görüyorsunuz. Sayı olarak göstermiyor maalesef. Sadece böyle sütun olarak gösteriyor. Sütunun yüksekliğinden anlayacaksınız artık mecburen. Şimdi karşınıza böyle aynı değerlilik seviyesinden, aynı nadirlik seviyesi de diyebiliriz belki. 3 tane kart çıkıyor her seferinde karşınıza. 30 defa böyle kart seçiyorsunuz. 3 kart arasından bir kart, 3 kart arasından bir kart seçe seçe bunlar rastgele geliyor arkadaşlar karşınıza. Hani abi bana iyi kart vermediler bir türlü. Öyle bir şey değil yani. Bir elinizde mükemmel kartlar gelir. Bir elinizde bakarsınız bir türlü güzel kart gelmez. Ben mesela hatırlıyorum bir oyunumda 3 Legend'la birden oynamıştım bir arenada. 3 Legend bence çok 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 iyi. Ama çoğu defa Legend gelmiyor abi. Hiç Legend'sız eller atıyordum. Ama Legend'a illa ihtiyacınız var diye bir şey yok. Şimdi burada gelen kartları inceleyeceksiniz. Hangisi daha çok işe yarar diye bakacaksınız. Ona göre seçeceksiniz. Mesela şimdi ben tek tek böyle detaylarına, derin, derin detaylarına girmeden seçeceğim bazı kartların hepsini daha doğrusu. Ama mesela özellikle bazı belli başlı şeyleri, bilgileri veririm ben size. Mesela buradaki özelliklerine bakın. Özellikle canı çok düşük olanları mümkün mertebe almayın. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şu. Başlangıç itibariyle 1, 2 ve 3 manalı kartlarınızın sayısı toplam kartlarınızın 3'te 1'i olsun. Mümkün mertebe. Olmazsa olmuyor. Yapacak bir şey yok ama mümkün mertebe 1, 2, 3 manalık kartlarınız toplamın 3'te 1'i kadar. Yani 10 tane bu grupta kartınız olsun. En az.
Ondan sonra dörtlükler çoğunlukta olabilir. Sonra 5, 6, 7. Yani giderek azalsın sona doğru. Çünkü oyunun o seviyesine kadar, yani sonlarına 7 manalık kartları atmaya sıra gelene kadar oyun çoktan bitmiş olabiliyor. Karşı taraf kazanmış oluyor yani. O yüzden mümkün mertebe ucuz kartları alın. Ama ucuz derken de saçma kartları almayın. Şimdi burada birinci kartımızı alacağız. Diyor ki tur sonunda herhangi bir dost karakteri artı bir can ver diyor. Kendi canı bir zaten. Çabucak ölür. Hani Warlock'un geçen bölümde anlattığım bir tane kartı vardı ya. Hani gri gri görünüyordu. Şeyi vardı. Görünmezliği vardı. Bunun görünmezliği de yok yani. Çat diye öldürürler. O yüzden artı bir can verme özelliği çok bir işe yaramaz. Şunu ise ne diyor? Onu da geçen bölümde gördük. Her tur kendi canından bir gidiyor. Yan tarafa hemen birebirlik bir kart geliyor. Bu ise karşı tarafın 4'ten fazla minion'ı varsa bunu attığınız anda onlardan birini çalıyor. Rastgele birini. Yani demek bu ne demektir? Karşı tarafın 4 minyonundan fazla yere atmış olması gerekiyor ki bunu attığınızda bir faydası olsun. Yani bunun ihtimali daha az. Böyle bir durumun gerçekleşme ihtimali. O yüzden en iyi kart bu şu anda. Bu üç arasında. Yani onu aldığımız zaman direkt bu yerine yerleşiyor burada ve yeni bir 3 kart geliyor. Bunları yine inceleyeceksiniz. Bu ne diyor? Öldüğü zaman kart çektirir. Ondan sonra Death Rattle özelliğine sahip, yani öldüğü zaman bir şey yapan bir kart attığın zaman artı bir atak kazan. Bu da diyor ki ne zaman bir hasar alırsa kart çek diyor. Bu da güzel, bu da güzel. Bu çok kullanışlı değil. Ondan sonra o yüzden ya bunu alacağım ya da bunu alacağım. Bence bu daha güzel sanki. Çünkü hem daha ucuz hem de yine bir kart çektiriyor her türlü. Kendisi de ikiye birlik bir kart. Belki bir minion öldürebilir. Ondan sonra şimdi bu gelen 3 kart içerisinde mesela baktığınız zaman bir tane minion var, iki tane büyü var, spell var. Bu spell'in özelliği karşı tarafın minionların bir tanesinin saldırı gücünü 1'e indiriyor. Yani mesela 6 saldırı gücüne sahip sağlam bir kart atıyor. Sen bunu çat diye çakıyorsun üzerine, adamın saldırı yeteneği 1'e düşüyor. Pek bir esprisi kalmıyor. Bu ise 4 manalık ucuz bir kart değil. Ama karşı tarafa 3 hasar verip aynı anda da bir de bize kart çektiriyor kendi destemizden. O yüzden yani burada bir minion var. Bu pahalı bir minion ve özelliği hasar aldığı zaman bizim silahımıza artı 2 atak veriyor. Yani ne zaman silahım olacak da hani denk gelecek bunun şeyine, bunun yere atılmış haline biraz zor sanki. O şekilde yani denk gelme ihtimali zor olan kartları mümkün mertebe almayın. Şunu aldım.
Kullanışlı. Her zaman kullanılır. Sadece biraz pahalı bana sorarsanız. 4 mana biraz fazla. Aynı kart tekrar geldi. Ben yine bunu almayacağım. 2 manalık 3'e 2'lik bir kart. Biraz zayıf. Çok işe yaramaz gibi. Bu Paladin'in kendi özel kartları. Zaten renginden anlarsınız böyle sarımtırak, kahverengi, sarı. Bu renklere ne deniyor lan? Çok fazla şey değil. Renk bilgim biraz zayıftır arkadaşlar. Maalesef. Şimdi sarı kahverengi arası biraz da bej falan var. Öyle şeyler diyebiliriz. Bu Hero'muza 6 can basıyor. Aynı zamanda gayet güçlü 5-6'lık bir kart. Bu oyunun ileriki seviyelerinde can kurtaracak bir kart olabiliyor. O yüzden ben bunu alıyorum. Bu yeni gelen kart gruplarından birisi 6 can basıyor sadece. Bu yine Paladin'in kartlarından bir tanesi. Bir Taunt özelliğine sahip. Geçen bölümden hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Taunt ne yapıyordu? Ne yapıyordu? Taunt olan kartı aşmadan kimse bizim hero'muza ya da Taunt'u olmayan diğer kartlarımıza saldıramıyor. Tabii ki büyü hariç. Büyülerle saldırırsınız. Sadece minionlarla saldıramazsınız veya silahlarla. Bu da normal 2 manalık 3'e 2'lik basit bir kart. En güzel, en sağlamı ortadaki. O yüzden bunu alıyorum. Ondan sonra yine mana curve'e dikkat edin. İlk başlarda böyle patküt alabilirsiniz ama sonraki seviyelerde biraz dikkat etmeye çalışın. Özellikle çok büyük seviyeli kartların çok fazla olmamasına dikkat edin. Mesela bakın bu kartın bu özelliğini daha önce gösteremedim diğer videolarda. Charge diye bir özellik var. Bu charge özelliği, bu ikisinde taunt var görüyorsunuz. Aynı. Yani daha önce anlattığım gibi farkları yok. Charge'da ise bu kartı normal kartları attığınız gibi atıyorsunuz, hani bekletiyorsunuz. Bir sonraki tur anca hareket edebiliyor, anca vuruş yapabiliyor. Ama charge kartlarında öyle değil. Charge kartını aynı tur hem atıyorsunuz hem de vuruyorsunuz. O yüzden mesela bu güzel bir karttır. Şu taunt ama 1'e 1 olduğu için saldırısı çok bir işe yaramıyor. Bunun da canı 3. O yüzden gene bir işe yaraması zor. Bence bu güzeldir. Bunu alalım. Şimdi bunun da charge'ı var. Ama 3'e 1'lik bir kart. Yani atıyorsunuz, vuruyorsunuz, ölüyor anasını satayım. O kadar. <laughs> Genelde öyledir. Şimdi bu Wind Fury denen bir özellik. Bakın bu da daha önce karşılaşmadık yani şu anki videolara kadar. <clears throat> Pardon. Wind Fury denen özellikte bu kartın iki defa saldırabilmesini sağlıyor. Mesela önce bir tane vurdunuz. Tabii bu kartın hala hayatta olması gerekiyor. Canının sıfıra düşmemesi gerekiyor. Bir kere vuruyorsunuz. Sonra arkasından bir kere daha başka bir yere ya da aynı yere de vurabilirsiniz belki. Yani fark etmez.
Bu kartın özelliği bu. Ama manası çok fazla bence. Bunun ise Divine Shield denen bir özelliği var. Herhangi bir dost karaktere Divine Shield özelliği verebiliyor. Divine Shield ise bütün hasarları engelleyen, bir kereliğine mahsus bütün hasarları engelleyen bir özellik. Bunu oyun içerisinde görürüz. Onu aldım. Bunlardan hangisini alalım? Mesela şu 5 manalık 4'e 2'lik bir kart ama karşı taraftan herhangi bir hedefe 2 hasar veriyor. Ben çok sevmiyorum. Biraz pahalı ve canı çok az olduğu için çabucak ölebilecek bir karakter. Ben yine bunu alacağım. Bundan 2 tane oldu. Normalde pek almam onu o kadar fazla ama. Bu Taunt yine. Şunun da Wind Fury'si var. Bunun da Wind Fury'si var ama bu Wind Fury sadece hasar aldığı zaman devreye giriyor. Ayrıca aynı anda hasar aldığı zaman artı bir atak gücü kazanıyor. Şu kartın Taunt'u var ama benim silahım varsa silahımın saldırı gücü yeteneği kadar fiyatı düşüyormuş. Yani bu Paladin'de iş görebilir ama silah hiç çıkmayabilir bize bu oyun arena şeyinde destesini hazırlarken. Ben şimdilik bunu alayım diyorum. Eğer silah çıkarsa o kartta bir daha çıkarsa o zaman olur. Angry Chicken çok komik bir kart. Çünkü canı birebir ama hasar aldığı zaman artı 5 atak kazanıyor. Komik değil mi? Hasar aldığı zaman ölecek zaten. Bunu Priest'ler kullanabiliyor en çok. Çünkü onların can basma şeyleri var, özellikleri var. Şöyle ki mesela bunun canı 1 ya. 2 can bas ekstra ekliyor üzerine, canı 3 oluyor. O zaman bir hasar alma şansı var ölmeden. Yani öyle bir kullanım şekli var bunun. Bu da yumurta diyor. Nerubian yumurtası. 0'a 2'lik bir kart, saldıramıyorsun ama öldüğü zaman 4'e 4'lük başka bir kart çıkartıyor. Jeeves denen bir kart var. Bu da sizin kartınız bittiği zaman işinize yarayacaktır. 1'e 4'lük basit bir kart ama kartınız bittiği zaman bunu atmışsanız eğer size 3 kartınız oluncaya kadar kart çektiriyor. Şimdi bilmiyorum, bu ikisinin arasında kaldım mesela. Çok emin değilim hangisini seçmek lazım ama biraz da şansa kalmış oluyor. Şöyle düşününce bence bu daha çok iş görebilir sanki ya. Kart çekmek çünkü bazen çok önemli oluyor. Ben bilmiyorum ama alalım ya. Yapacak bir şey yok. Bir yerden sonra artık sallama karar vereceksiniz. Yapacak fazla bir şey olmuyor. Bu bir büyü arkadaşlar. 4 tane can yenilemesi yapıyor. Bizim hero'ya, Paladin'e, yani daha doğrusu Uther bunun ismi. Ve ayrıca aynı zamanda da 2 saldırı gücü veriyor. Bu ise bir dragon kartı. Diyor ki bu karta ne zaman bir büyü yaparsanız bu kartın üzerine doğru yani yaptığınız zaman kartın kendisi artı 1 artı 1 kazanıyor. Çok işlevsel gibi gelmedi. Ama iyi, 4 manaya 3 ve 3'e 5'lik kart güzel. Burada yine tauntlu bir kart. 5 manaya 3'e 6. Ben bunu aldım geçtim.
Taunt bazen iyi olabiliyor. Death Rattle'ı olan bir kartları 2 vur diyor. Death Rattle kaç tane gelecek de ben bununla 2 vuracağım Allah'ını seversen. Çok uzak bir iş. Ondan sonra diyor ki bir mekanik karakter, bir mech kartı attığınız zaman diyor bir Divine Shield oluştur diyor. 6'ya 3'lük bir kart, 5 manlı. Fena değil ama Divine Shield her zaman gelmeyebiliyor çünkü bizde mech kartı neredeyse yok gibi bir şey. Jeeves var. Bir tek o var hatta. Şu anda. Yani gelebilir ama gelmeme ihtimali de var. Bir büyü yaptığınız zaman diyor ki bir tur için, sadece bir tur için iki saldırı gücü kazan diyor. Ben diyor ki bunu alalım, değişiklik olur. Aha, işte burada en önemli kartlarımızdan bir tanesi geldi. Consecration. Consecration özelliği herkese, bütün düşmanlara 2 vuruyor. Bu tarz kartlardan, alan saldırısı türü kartlardan arenadayken diyorum. Eğer geldiği takdirde mutlaka alın. Mutlaka alın. Hatta birden fazla da alabilirsiniz. Mesela çoğu kartı bir tane almanız yeterlidir ama bu karttan 2-3 tane alabilirsiniz. Secret. İlk defa bir Secret geldi. Bu Secret'ın özelliği ise size veya herhangi bir minion'a saldıran olduğu anda 2'ye 1'lik bir tane kart çıkartıyor. Yoktan hemen bir tane kart çıkartıyor ve o saldıran direkt ona saldırmış gibi oluyor. Size saldıramıyor yani. Şu da güzel. Bu da hasar aldığı zaman artı 3 saldırı gücü kazanıyor. Ama aynı zamanda da taunt'u var. Bu ise spell damage artı 1 diyor. Yani büyü hasarını artı 1 arttırıyor. Bu çok güzel bir kart değil aslında. Ben bunu belki tercih ederdim ama bizde Consecration'ımız var. Şunlar var. 3 vuran. O yüzden diyorum ki bir tane şunu alalım. Belki işimize yarar. Avenge denen Secret. Ben bunu seviyorum ama galiba yine bunu alacağım. Avenge'in özelliği şu. Yerde bir kartınız öldüğü zaman eğer başka bir kartınız daha duruyorsa o esnada o kartınıza artı 3 artı 2 veriyor. Bu arada hiç silah gelmedi henüz, değil mi? Yine bunu almayalım o zaman. Gerek yok. Çünkü ucuzlamadığı sürece bu kartın hiçbir anlamı yok. 3'e 3, 4 manaya bir kart. Pahalı yani, gereksiz. Ben bir tane daha bunu alayım. Çünkü o gerçekten güzel bir kart. Bu arada Dragon kartı geldi. Eğer diyor ki elinizde Dragon varsa 3 hasar ver diyor. Şimdi bizim Dragon deck'imizin olması lazım. Zaten şu anda hiç Dragon almadık. O pek bir işe yaramaz. Şu ortadaki bu kartı attığınız zaman 2'ye 2'lik başka bir kart daha çıkartıyor. Bence gayet başarılı. Bu ise atar atmaz bir tane karakteri seçtiriyor size ve o karakteri donduruyor. Ben ortadakini alıyorum.
Gayet güzel bir kart. Bir Mech kartı daha geldi. En sevdiğim kartlardan bir tanesi. 4'e 3'lük bir kart ama öldüğü zaman 2 manalık bir kart daha getiriyor. Şu da bütün diğer kartlarınıza artı bir atak veriyor. Ben bunu pek sevmiyorum. Çünkü çok bayağı kart doldurmanız gerekiyor ki bu artı birler işe yarasın. Ortadaki daha güzel. Burada ne var? Bir manalık birebirlik bir kart ama atar atmaz da bir tane hasar veriyor herhangi bir yere. Pek bir işe yaramaz gibi geliyor bana. Sanki bunu tercih edeceğim gibi ama o da çok güzel bir kart değil açıkçası. Bu da bir secret var. Herhangi bir kartınız öldüğünde canı 1 olacak şekilde geri getiriyor. Şimdi bir manalık hiç almadık. Aslında bunu bile alabiliriz. Çok kötü bir kart aslında ama bir manalık bir şey bulunsun diyerekten. Ya da 2 manalık bir şey bulunsun. Bunu alırız. Bakalım ne var burada? 2 manalık ne var? Şu var. Şu var. Şu var. 3 tane 2 manalık kartımız var. Hadi bunu alalım ya. Çok iyi değil ama aldım, bir gitti. Şimdi bu kartlar içerisinde değerine bakacağız arkadaşlar. Bu arada 20 dakika olmuş ya. Bayağı da konuşuyoruz. Bir el atacaktık ya. Bir el atamayacağız bu şekilde. Biraz hızlandıralım o zaman. Bu diğer mech'leri bir ucuzlatıyor. Aslında bu pek bir işimize yaramaz. Bu da bizim Hero'ya 4 iyileştirme, canını 4 iyileştiriyor. Bu da çok iyi bir kart değil. Ben şunu alayım. Belki biraz mech kartları gelirse. Aa, bir de Divine Shield veren bir kart var. Bu ama büyük artı. Çok şey değil yani. Kullanışlı olmayabilir. Ben bunu alacağım. Oo, Legend geldi. İşte bak güzel. Ball var. For Dragon bu Paladin'in kendi Legend'larından bir tanesi. Diyor ki bu elimizde olduğu sürece ölen kartlarımız kadar atak kazanıyor. Doktor Boom ise yanına birer tane, pardon, iki tane birebirlik botlar çıkartıyor. Bu botlar patladığı zaman karşı tarafa hasar veriyor. Bu ise taunt olan herhangi bir minyonu öldür diyor. Tabii ki ben Doktor Boom'u seçeceğim. Doktor Boom çok daha üstün diğer ikisine göre. Bir Legend'ımız oldu. Bak bu da güzel. Aha, bir Mech kart. İşte bu Mech kart arkadaşlar. Bunun hem taunt var hem Divine Shield'ı var. 1'e 2'lik bir kart. Şu da öldüğü zaman karşı tarafa 5 can veriyor. Bunu Priest'ler güzel kullanıyor ama bizim işimize yaramaz. Ben sevmiyorum o kart pek. Çok işe yaramaz gibidir geliyor bana. Mech Warper yine bir charge'lık iki tane kart görüyorum. Biri 6 manaya 5'e 2'lik kart, biri 4 manaya 2'ye 5'lik kart. Ben bunu tercih ederim açıkçası.
Sonunda silah geldi. Şimdi bu manzarayla karşılaştığınız zaman silah çok önemli arkadaşlar. Özellikle Paladin gibi karakterler için. Özellikle saldırısı 4 bir kart, bir şey. Silah çok güzel bir şey. Bir de alan saldırısı var. Hangisi daha önemli? İkisi de aynı seviyede neredeyse. O sebepten dolayı hangisinden eksiğiniz varsa onu alın. Şimdi biz bundan bir tane aldığımız için ben bunu alacağım. Daha sonra karar veririz bir şekilde. Redemption ne diyor? Ha, yine hayatı geri döndürme. Bir de bir karakterinize artı 3 atak bas diyor. Bence bu daha güzel. Şu çok güzel bir kart değil. Yani sıradan bir kart. Ben artı 3 atağa basmayı tercih ettim. Divine Shield'ı bir kart atabiliyorsunuz ya da Taunt'lu bir kart. Bu da çok daha başarılı bir kart. O yüzden bunu tercih ediyorum. Ondan sonra işte sonunda bir Silence kartı geldi. Bu herhangi bir düşman karakterinin özelliğini susturuyor. Etkisiz hale getiriyor. Kartı öldürmüyor ama etkisiz hale getirmesi açısından başarılı. Mesela Taunt kartı diyelim. Siz o Taunt'u yok etmek istiyorsunuz. Yani Taunt özelliğini kaldırmak istiyorsunuz. Mesela bu o yüzden işe yarar. Hadi canım. Çok işe yarar kartlar gelmedi. O zaman şunu alayım bari. Charge yaparım. Belki son anda bunu atar, çat diye oyunu bitiririm. Çat diye vurabiliyorsun çünkü. 3 kart daha alacağız arkadaşlar. Sonlara doğru yaklaştık. Şundan 2 tane aldım. Daha fazla almayayım. O yüzden şunu alayım. Ondan sonra bir Mac kart var. 3'e 5, 3'e 4'lük. Bir de 3'e 5'lik bir kart var. Aslında bu daha değerli bir kart gibi geliyor bana. Daha etkili bir kart. Ama Mac olma özelliğini taşıyan bu belki bizim işimize daha çok yarar gibi geldi bana bir an için ama yok yok, bunu alayım. Ve nadir kart grubu. 3 tane nadir kart. Son kart alacağımız son kart arkadaşlar. Şu kart kart çektiren bir kart. Ne yapıyor? Sizin elinizde diyelim ki kart sayınız çok azaldı. Bunu attığınız zaman direkt karşı tarafın kaç tane kartı varsa sizin kartlarınızda o kadar olacak kadar çektiriyor. Ortadaki ise bu bir dragon. Ne yapıyor? Bunu attıktan sonra bir sonraki atacağınız dragonu ucuzlatıyor. Bizim dragon deck'imiz yok. O yüzden bunu kullanmanın bir anlamı yok. Bomb Lobber güzel bir kart. Bomb Lobber herhangi bir düşmana 4 vuruyor. Rastgele. Ben derim ki bu daha işlevsel gibi geliyor bana. Ya da Bomb Lobber alırız. Ortadaki şu anda olmaz. Bomb Lobber da iyi aslında ya. Bomb Lobber mı alsak acaba? 4 vurması açısından iyidir. Kart çekme çünkü epeyce kart çeken kartımız oldu sanki. Şu kart çekiyor. Ondan sonra ne var başka? Şu iki tane kart çektirir. Jeeves aynı zamanda kart çektiren bir özel bir şey kart. Jeeves varken bence gerek yok başka şeye ya.
Bomb Lobber alalım. Tamam. Böylece deck'imizi tamamlamış olduk. Deck'i böylece tamamlıyorsunuz. Arkasından zaten burada görüyorsunuz. Galibiyet sayınızı veren bir sayı burada. Galibiyetin sayınız arttıkça şuradaki anahtarın şeyi de, grafiği de değişiyor. Anahtar şu anda mesela tahta mı lan bu? Tahta galiba. Bundan sonra değişiyor yavaş yavaş. Demir anahtar, bronz anahtar, altın, platin bilmem ne böyle böyle gidiyor. Seviye seviye. Maksimum 12 galibiyet alabilirsiniz arkadaşlar arenada. 12 galibiyete ulaştığınız zaman zaten otomatikman bitiyor arenanız. Ama 12'de çok güzel ödüller geliyor. Mümkün mertebe 3 tane kaybetme hakkınız var arkadaşlar. Üçüncüyü de kaybettiğiniz takdirde arena maceranız bitiyor. Bir daha tekrar baştan başlamanız gerekiyor. Yani yeniden 150 altın vereceksiniz. Yeniden deck hazırlayacaksınız falan filan. Her seferinde 3 kere kaybetmeden evvel mümkün mertebe en az 3 galibiyet almaya çalışın. Eğer 3 galibiyet ve üzerinde galibiyet alırsanız güzel ödüller geliyor. Eğer 0 çekseniz de ödül geliyor. Yani tamamen kaybetmiyorsunuz. Çünkü arenada sadece arenaya girmek zaten bir kart paketi veriyor size. Ve içinden 5 kart çıkan o meşhur kart paketlerinden bir tane veriyor mutlaka size. Ama eğer çok galibiyetiniz varsa yanında başka ödüller de geliyor. Bazen 2 tane kart paketi geliyor. O en güzeli. Şimdi vaktimiz çok doldu galiba. 25-26 dakika oldu. O yüzden ben bir el atmayacağım. Bir tane arena eli daha sonra atarız. Belki bir sonraki videomuz arena ile alakalı olacak. Şu beraber hazırladığımız bu deck'le nasıl maçlar atabiliriz onları görmüş olacağız. Bir dahaki videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hadi eyvallah.